Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ne yapacağız? PHP'de dizileri göreceğiz. Hemen bizim burada diziler klasörümüz var. Klasörün içine dizi.php olarak bir hemen dosyamızı oluşturuyorum ve HTML etiketlerini ne yaptık? Burada hemen belirledik ve kaydettim. Geliyorum burada refreshliyorum. Localhost diziler klasöründeyim zaten ve dizi.php'mi girdim. Tabii ki burası boş. Hemen editörümü açtım. Bu büyüklük sanırım iyi. Bu da neyse, bu şekilde fazla bir büyük olsun. Siz rahat görün. Hemen bu arada geldim. PHP etiketlerimi burada oluşturuyorum. PHP dedikten sonra biz bir değeri, yani mesela değişken oluşturduğumuz zaman mesela diyelim ki isim eşittir mesela İsmail. Mesela ikinci bir isim eklemek istediğimiz zaman ne yapıyorduk? Ne yapacaksın? İsim eşit isim 2 eşittir mesela Ömer. Üçüncü isim eklemek istediğimiz zaman isim 3 eşittir Hacı Mehmet. Yani tek tek bunları bu şekilde ne yapacağız? Belirteceğiz. Ondan sonra echo isim deyip mesela kaydedeceğim. Geleceğim burada İsmail'i göreceğim. Geleceğim isim 2 değil, şurada ismi 2'yi göster diyeceğim. Tek tek bunu bu şekilde hepsini tek tek belirtip hepsini tek tek çağırmam gerekecek. Ama biz artık ne yapacağız? Dizi yani array'ler kullanacağımız için bunu bu şekilde kullanmamıza gerek yok. Diyorum ki bir dakika arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Aynı değişkende olduğu gibi dolar işaretini arkadaşlar koyuyorum. Diyorum ki dizi, ya buna dizi de demeye gerek yok arkadaşlar. Mesela meyveler diyelim. Bu dizimizin ismi meyveler eşittir array. Mesela ne diyelim? Elma. Bak, array dedikten sonra parantezlerimizi açtık. Yani tırnaklarımızı açtık. Yani yukarıdan köşeli, yani iki tırnaklarımızı açtık arkadaşlar. İçine elmayı yazdım. Ve tırnaklardan çıkıp virgül koyuyorum. Tekrar bir tırnak açıyorum mesela. Buna ne diyelim?
Armut mesela, başka ne diyelim, muz. Artık siz istediğinizi diyebilirsiniz arkadaşlar. Buraya istediğiniz kadar veri ekleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Burada dizimi bitirmek istediğim zaman bu parantezlerden çıkıp noktalı virgülü koymam yeterli oluyor arkadaşlar. Biz peki bunları nasıl görüntüleyeceğiz? Değişken isimlerde, değişkenlerde arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Meyveler deyip ne yapıyorduk? Köşeli parantezimizi pardon, yani noktalı virgülümüzü koyuyoruz. O şekilde görüntülüyorduk. Artık pardon, echo demeyi unutmuşum burada. Artık ama biz bunu bu şekilde ne yapacağız? Görüntüleyemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bize bir hata verecek. 14. satır array diyor mesela, array. 14. satıra geldiğim zaman arkadaşlar bu artık array, yani bir dizi. Yani Türkçe karşılığı bir dizi demek istiyor. Peki ben elma yazdırmak istersem meyveler yazdıktan sonra köşeli parantezimi hemen açıyorum ve 0 deyip kaydediyorum. Echo meyveler, köşeli parantezimi açtım. İçine 0 yazdım ve noktalı virgülümü koydum, kaydettim. Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi şunu da büyütelim. Elma yazıyor. Peki ben armutu da görüntülemek istediğim zaman ne yapacağım? Geleceğim. Buraya tekrardan 1 yazacağım. Aynısını yazdım ve 1 yazdım. Şurada bir boşluklarını da koyalım. Gördüğünüz gibi armut. Muzu da görüntülemek istiyorum ben. Tekrardan aynısını geldim arkadaşlar. Aşağıya yazdım ve bir yerine ne yapıyorum? 2 yazıyorum. Ve kaydettim. Gördüğünüz gibi elma, armut, muz hepsini bu şekilde yazdım. Peki bu birler, yani sıfırlar, birler, ikiler ne oluyor? Hemen gelin sizinle onlara da bakalım beraber. Print R dedim. Print R ile arkadaşlar dizideki bütün elemanları görüntüleyebiliyoruz. Print R dedikten sonra benim dizim neydi? Dizimin ismi meyveler. Meyveler yazdım. Ve noktalı virgülümü kapattım arkadaşlar. Buraya geldim, refresh dedim. Gördüğünüz gibi 0, 1, 2 dedi ama tam okunuş, yani tam okunurluğu yok. Bunu diziyi okunur bir hale getirebilmek için bu print R'ı echo büyük, küçüktür büyüktür işaretinin içine pre etiketlerimi yazıyorum arkadaşlar ve bunun bir kapanışı gerekiyor. Aynısını kopyaladım vakit kaybı olmasın ve kapanış etiketini de arkadaşlar burada belirttim ve kaydettim. Geliyorum, tekrar yenilediğim zaman gördüğünüz gibi daha düzenli, tertipli, okunur hali daha güzel. Burada 0 eşittir demiş elma, 1 eşittir armut, 2 eşittir muz. Bu ne anlama geliyor?
Diziler arkadaşlar, dizilerde bir sıra vardır. Bu sıralara indis değeri deriz. Bu birden değil sıfırdan başlar. Elma birinci yani ilk sırada olduğu için 0 elmayı işaret eder. Birinci indeksin değeri armutu işaret ediyor. Üçüncü indeksin değeri muzu işaret ediyor. Yani demek istiyor ki sen sadece armut değerini almak istiyorsan dizinin ismini yaz. Köşeli parantezler içinde bu armutun gelen yani armutun karşılığı indeks değeri ne? 1. 1'i yaz, ben sana armutu gösteririm. 2 yazarsan muzu gösteririm. Biz de burada zaten onu yaptık. Meyveler dizisini yazdık mesela. Birinci olarak ilk olarak ne demiştik? 0 indeks değerindeki ne yap? Bana değeri getir mesela. Neymiş? Elmaymış. Bize burada ilk şey olarak neyi getirdi? Elmayı getirdi. İkincisi armut, üçüncüsü muzmuş. Ama biz 3 tane eleman ekledik. Niye 2 tane? Çünkü sıfırdan başladığı için 1, 0, 1, 2 olarak gitti. Yani 3 tane değer var. Peki biz bu şeyleri daha farklı bir şekilde göremez miyiz? Yani değişken, yani dizileri bu şekilde mi tanımlayacağız? Ha, bir farklı tanımlama şekli daha var. Ona da diyelim ki isimler diyelim. Eşittir. İsimler eşittir. Bu sefer array değil, köşeli parantezlerini yazıyoruz arkadaşlar. Mesela İsmail, ne diyelim? Mehmet, Ömer. Bu şekilde belirttim. Noktalı virgülümle kapattım. Şurayı tekrar ne yapalım? Bunun altına gelin. Meyvelerin altına geldim arkadaşlar. Yine print r ile ne yapıyorum? İsimler dizimi ben buraya yazıp kaydediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isimler de buraya geldi. Yine aynı şekilde 0. indeks değeri neymiş? İsmail. 1. indeks değeri Mehmet. İkinci indeks değeri de Ömer'miş. Ben bunları tek tek görüntülemek istersem isimleri de dizim burada. Echo isimler hangi değeri, mesela şöyle yapalım. Hangi ismi görüntülemek istiyorum? Ömer. Ne yapacağım? İndeks değeri neymiş? 2. Geliyorum bunun içine 2 yazıyorum. Noktalı virgülümü koyup kapattım. Refreshliyorum. Nerede? Gördüğünüz gibi Ömer bitişik olmuş. Şunları silelim.
Gördüğünüz gibi Ömer'i aldım. İsmail'i almak istiyorsam 0 yazmam ne yapacak? Yeterli olacaktır. Bir başka görüntüleme yani dizi oluşturma şekli var. Daha çok dizi oluşturmak için değil de diziye değer eklemek için kullanılıyor. Mesela buna da diyelim, ne diyelim? İsim olsun sadece arkadaşlar. İsimler değil de isim diyelim. İsim dedim. Köşeli parantezimi açtım. Burada ne yapıyorduk? Eşittir dedikten sonra köşeli parantezimi açıyordum arkadaşlar. Burada artık öyle yapmıyorum. İsim dedim, hemen bitiminde parantezimi açtım. Değeri arkadaşlar içine yazmıyorum. Parantezden çıkıp eşittir tırnaklarımı açtım. İsmine mesela ne yapalım? Buna da Hakan dedim. Kaydettim. Print R ile, keşke onları silmeseydik. Print R ile ne yapacağız? Tekrardan yazalım. İsim değerini ben buraya yazdırdığım zaman ne yapacak? Buraya yazacak. Bak 0 Hakan. Bir tane değer var. Peki ben buna ikinciyi eklemek istersem şuraya virgül deyip hadi beraber yapalım. Virgül koyup tekrardan tırnaklarımı açıp içine isim mi yazacağım? O zaman nasıl oluyor? Gördüğünüz gibi sintaks hatası veriyor. Biz bu dizide bu şekilde yapmıyoruz. Çünkü hata veriyor. Eğer biz buna tekrardan bir değer eklemek istiyorsak aynı şekilde isim deyip parantezlerimi açıp eşittir tekrardan bir bu şekilde değer atama işlemi yapacağım. Aynı değişkenlerde, yani videonun başındaki değişkenlerde yaptığım gibi tek tek bu şekilde ama isim 1 isim 2 değil, sadece isim deyip bu şekilde değer atamam gerekiyor. Refreshlediğim zaman gördüğünüz gibi Hakan geldi ve Ali geldi. Şuraya tekrardan pre etiketlerini de koyalım arkadaşlar. Kaydettim. Refreshliyorum. Gördüğünüz gibi Hakan Ali. Daha neyi gösterelim? Ya bunu en çok yani neyi de kullanıyoruz onu gösterecektim. Biz burada ne yaptık? İsimler diye bir dizimiz vardı. Dizimizin içine İsmail, Mehmet, Ömer var. Peki ben buna sonradan Hakan da eklemek istiyorum. Yani ne yapacağım? O zaman geliyorum arkadaşlar. İsimler diyorum. Aynı aşağıda olduğu gibi şurada belirttiğim gibi köşeli parantezlerimi açtım. Kapattım. Eşittir. Tırnağımı açtım.
Hakan deyip noktalı virgülden arkadaşlar kapattım. Geliyorum şu print'i tekrardan bir kopyalayayım arkadaşlar. Birincisinde isim, ikincisinde isimler var. Refresh dedim. Gördüğünüz gibi İsmail, Mehmet, Ömer, Hakan geldi. Yani biz şu işlemi daha çok neyle kullanıyoruz? Diziye sonradan bir değer eklemekte kullanıyoruz arkadaşlar. Dizinin sonuna tekrardan bir değer veya isterseniz birden fazla değer de olabilir. Değer de eklemek için kullanıyoruz. Şimdi ben ne yapalım? Şurayı bir sileyim. Şunları da komple bir siliyorum arkadaşlar. Tekrardan ben bir burada dizi oluşturacağım. Dizimizin ismi ne olsun? İsimler olsun yine. Eşittir. Bu sefer köşeli parantezlerle oluşturuyorum. Yani şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Aşağıya gelip köşeli parantezlerimizi aşağıya gelip mesela burada İsmail yapalım yine. İsmail virgülümü koyup alt satırına da inebilirim. Bu ne yapacak? Yazım hatası falan ne vermeyecek. Mehmet, Ömer. Kaydettim. İsimler zaten dizim burada print R'la yazdırılıyordu. Yazdır dedim. Gördüğünüz gibi İsmail, Mehmet, Ömer. Herhangi bir hata vermedi. Peki burada ne yaptık? İndeks değeri 1, yani 0, 1 ve 2. Biz bunu istesek değiştiremez miyiz? Arkadaşlar bunu değiştirebiliriz. O bize kalmış. Şunu da söyleyeyim unutmadan. Buraya anahtar diyorlar arkadaşlar. Anahtar da diyorlar ve buraya da değer diyorlar. Yani biz burayı değiştirebiliriz. Oraya mesela ne yapalım? Diyelim ki mesela ne olsun? Bir yerde bir yönetici var. Mesela diyelim ki bu yönetici, bu mesela bu müdür, müdür yardımcısı, müdür yardımcısı 2 şeklinde olsun. Biz mesela bu İsmail'e geldim. Yine aynı bu şekilde ne yapıyorum? Hatta dur. Şuradaki değerleri komple siliyorum. Geliyorum diyorum ki müdür diyorum. Türkçe karakter kullanmadan. Eşittir. Büyüktür işareti İsmail. Geliyorum yardımcı küçüktür yani eşittir büyüktür işareti Mehmet yazamadık.
Ha, pardon, buraya noktalı virgül değil, sadece virgül koyuyorum. Buraya geldim. Virgül dedim. Ondan sonra ne diyelim? Personel diyelim ya buna da. Büyüktür işareti Ömer. Kaydettim. Bizimki ne diye gözüküyordu? 0, 1, 2 diye gözüküyor değil mi arkadaşlar? Artık müdür, yardımcı ve personel şeklinde gösteriyor. Biz bunları ne yapabiliyoruz? Değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Peki ben bu sefer sadece mesela Mehmet'i almak istersem ne olacak? Artık şunu şöyle yapalım. Şurada biraz boşluk oluşsun. İsimler köşeli parantezimi açtım. Tek tırnağımı koyuyorum arkadaşlar burada. Tek tırnak. Müdürümü almak istiyorum. Müdür. Kaydettim. Eko demeyi unutmuşuk. Yeniledim. Gördüğünüz gibi İsmail. Yardımcıyı mı almak istiyorum? Geleceğim buraya. Yardımcı. Yani bunu bu şekilde buraları biz kendimize göre de değiştirebiliyoruz. Peki ben sonradan eleman eklemek istersem, videomuz 17 dakika olmuş. İsimler dedikten sonra ne yapıyorum? Mesela ne dedim? Hakan demiştik değil mi? Hakan'ı ben buraya yazıp kaydettim. Yeniliyorum. O artık sıfırdan başlayacak arkadaşlar. Çünkü burada sıfır diye başlamadığı için ne yapacak? Burada sıfırdan başlayacak. 0, 1, 2, 3 diye gidecek. Bu videomuz burada bitsin arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.